Çok kötü dizilerde oynadım.
Mesela?
Parasızlıktan çok garip işlerde oynadım. Gizli Yalanlar, Gizli Gerçekler falan gibi bir dizide oynadım. Bir bölüm oynadım. Konservatuvarda okuyordum. 20 yaşındaydım. Belli ki parası tatlı geldi. Bölüm oyuncusu olarak gittim. İşte kızları kötü yola düşürüyorum. İşte anladın mı? Yüzüğümü açıyorum, bir şey döküyorum falan. Abuk yani tam bir Türk filmi. Korkunç şeyler oluyor dizide ve o ben meşhur olduktan sonra her gün yayınlandı.
Nasıl ya?
Ha, o kadar utanıyordum ki.
Tabii.
Gizli gerçekler. Ben kötü adam. <laughs> Kızları yoldan çıkan falan. Ucuz ucuz. Bir de kötü oyunculuk. Yani bir yandan meşhur oluyorum oley derken her gün gizli gerçeklerin yayınlanması beni kahrediyordu. Yani öyle çok kötü işlerde oynadım. Ama sonra oralarda oynadım diye bir bok olamayacağım sanıyordum. Yine de oldum. Allah'ıma bin şükür.
Bu aslında Hayalperest'te de şey yaptığın
Evet, bahsettim.
Evet.
tema yani.
Hayalperest'te aslında bunların hepsini anlatıyorum.
O seviyelerde oyuncular çok para kazanıyor mu ya? Yani sanki böyle hiç hani
Hayır yavrum, tabii ki kazanmıyor ama şöyle atıyorum. Bölüm başı 10 bin lira alacaksın diyor. Hiç
E tabii.
şu anın parasıyla mı?
paran yoksa evet şu anın parasıyla atıyorum.
Fena değilmiş.
Öğrencisin, 10 bin lirayla 3 hafta geçinirim diyorsun, atıyorum, neyse gidiyorsun. Öyle bir şeydi bence o.